Bir tane bir velet, kusura bakmayın, selefi bir velet. Selefilerden size bahsediyorum bazen. Allah dostlarına kafir derler. İşte onu yapma, bunu yapma diye. Bir velet bir şey atmışlar bana. Hocam böyle diyor diye. Şimdi Mahmut Efendi'nin bir sözü var. Diyor ki akşam namazını kıldıktan sonra iki rekat imanı muhafaza namazı kılalım diyor. Nafile abi. Farz mı diyor buna? Yok. Sünnet mi diyor? Müstehap mı diyor? Yok. İki rekat kılalım. on sekiz yaşında veledimiz atmış bunu. üç sene dört sene kitap okuyor bunlar. Alim oluyor bir anda. Allah dostlarına sataşıyorlar. Atmış bunu. Dini sizden mi öğreneceğiz? Bidatçılar. Allah Resulü bunu yapmadı. Ee, siz bunu yapıyorsunuz. Siz daha iyi biliyorsunuz Allah Resulü diyor. Bak. Abi şimdi bu kafaya göre sen şimdi on ikide zikir etmek istedin. La ilahe illallah demek istedin. Belki on ikide Allah Resulü hiç la ilahe illallah dememiş gece. Sen onu diyemeyeceksin bu zihniyete göre. De, demen günah. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Allah Resulü kılmamıştır belki o vakit onu ama sen farz demiyorsun. Sünnet demiyorsun. Vacip demiyorsun. Hacet namazı yok mu Allah'tan isteme namazı? İki rekat kılıyorsun akşam namazından sonra. Ya Rabbi bana imanlı gitmek nasip eyle. Bunu yapı, yapıyor adam. Bunu yaptığından dolayı kafir oluyormuş. Bu, bu yeni yetmelere göre. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var abi. İsa Aleyhisselam zamanında ruhbanlık oluşturulmuştu. İsa Aleyhisselam zamanındaki ruhbanlık. Şimdiki demiyorum. Size soruyorum şimdi ben. Ayette şöyle söylüyor Allah. Siz cevap verin. Ve rahbaniyeten ibteda'uha ma ketebnaha aleyhim. Sonra onlar bir ruhbanlık kurdular. İlle ibtigâi rıdvanillah. Biz farz olarak yazmamıştık. Ma ketebnaha aleyhim. Farz koşmadık. İlle ibtigâi rıdvanillah. Benim rızamı kazanmak için yaptılar ama bunu diyor Allah. Sonra diyor ki fema ra'avha hakka riayetiha. Kurdukları sisteme sonra riayet etmediler. Bozdular o sistemi. Allah burada kurulan ruhbanlığa mı kızıyor abiler? Yoksa ruhbanlığı bozanlara mı kızıyor İsa Aleyhisselam zamanında? Kime kızıyor? Bozanlara kızıyor değil mi? Bak yazmamız, yazmamıştık diyor. Böyle bir şey biz farz koşmamıştık. Rıdvanillah bana ulaşmak için bunu yaptılar diyor Allah Celle Celaluhu. Farz değil, sünnet değil, vacip değil. Ama sonra riayet etmediler diyor. İşte tasavvuf dediğimiz şey, tarikat dediğimiz şey de budur abi. Bunun ötesi değil. Kur'an ve sünnete göre yaşam biçimidir. Hiçbir şey sana git hırsızlık yap demez. Günde en az bir tarikata bağlı bir adam günde beş bin la ilahe illallah der abi. Bu veletler, selefi geçinen veletler günde beş bin la ilahe illallah diyen adama kafir diyorlar. Günde beş bin la hiçbir şey yoktur, la ilahe hiçbir ilah yoktur. İllallah ancak Allah vardır diye beş bin kere söyleyen adama kafir diyor bu adamlar. Bu kadar nasipsiz ya.
Allah şerlerinden muhafaza etsin. Cahil, devlet kafir, asker kafir, şu kafir, bu kafir, o bu, bu hep gelip bize söyler ama bunu hocaya söyler. As bakalım dükkanına ey kafir Türk halkı. Müslüman olun bakalım. As bakalım cesaret ediyorsan. Ticaret dükkanını as. Senden alışveriş yapana de hadi siz kafirsiniz. Sizin polisiniz kafir. De bakayım diyebiliyor musun? Para gidecek demez onu.